İşte çevre illerdeki barınaklara gönderdik diyorlardı.
Evet.
Yavru köpeği
20 Şubat 2025 Osmaniye Barınağı önündeyiz. Osmaniye Patileri Derneği olarak ve Mutlu Kuyruklar Derneği olarak, aynı zamanda Osmaniyeli hayvanseverler, gönüllüler olarak şu an Osmaniye Barınağı önünde toplanmış bulunmaktayız. Toplanmamızın sebebi maalesef çok üzücü. Birçok belediyede örneğini gördüğümüz gibi Osmaniye Belediyesi de maalesef yasadan dolayı cesaret alıp buradaki hayvanları usulüne uygun olmayan şekilde maalesef anneli yavrulu, hamile köpekleri dahi enjekte ederek, zehir enjekte ederek hepsini katlettiler. İçeride bunların görüntüleri mevcut. Şu an İl Tarım Müdürlüğü'nden ekipler burada hayvanlardan örnek alıyorlar. Biz hayvanseverler olarak artık bu tür durumları görmekten, şahit olmaktan gerçekten çok yorulduk, çok üzülüyoruz. Artık biz buna bir dur demek istiyoruz. Bu yasa iptal edilsin istiyoruz. Bu konuyla alakalı Osmaniye Belediyesi'nde buna maalesef sebep olanların gereken cezayı almasını çok istiyoruz.
İçeriye girdiğimizde bizzat olaya şahidim. İki tane hayvan kısırlaştırma adı altında anesteziye alınmış şekildeydi. Kısırlaştırmanın hiçbir şartlarını taşımayacak şekilde sedyelerin üzerinde yatan hayvanlar can çekişmekteydi. Sonrasında hayvanları bizim yüzümüzden müdahale edemediklerini iddia ettiler ama alakası yoktu. Kesinlikle müdahale edebilecek durumda oldukları halde arkasına atropin dediğimiz uyandırıcı iğneyi yapmak suretiyle hayvanları bizzat öldürdüler. Başından sonuna kadar oradaydım.
Sabah bize gelen bilgi üzerine hayvan barınağı adı altında hayvan katliamının yapıldığı yere geldik. Gerçekten gördüğümüz zaman durum içler acısı. Çoğu arkadaşımız o görüntüleri görmek bile istemedi. Yani biz burada bu sorumluların gerekli cezaları, bu sorumlularla alakalı gerekli yaptırımların yapılmasını istiyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bu katliama bir an önce dur dememiz gerekiyor.
Biz zaten aylardır bu konuyla ilgili bilgi sahibiydik. Bir tek ispatlayamıyorduk. Bugün barınağa geldiğimizde şunu gördük. Biz burayı hayvan barınağı sanıyorduk. Burası hayvan mezarlığıymış. Yan tarafta ayrı bir parselde bildiğiniz kazıp daha günlük ölenleri, ameliyattan çıkanları yavrularıyla birlikte, kediler de dahil olmak üzere gömmüşler. Belediyeye aylardır toplanan hayvanların nerede olduğunu soruyorduk. Bir cevap bulamıyorduk. Üstelik bunları topluyorsunuz, bırakın, biz 2 ay sonra, 3 ay sonra kendi korunma alanımızı kurduktan sonra bunları zaten besleyeceğimizi söylüyorduk. Ona da müdahale ediyorlardı. Müdahale ettikleri yetmedikleri gibi topladıkları hayvanları da takır takır öldürmüşler burada. Bugün ona şahit olduk. Devletin açıkladığı toplama ile ilgili yasada hayvanların toplanması isteniyor. Hayvanların toplanıp öldürülmesi istenmiyor. Biz Osmaniye Belediyesi'nden bu konuyla ilgili cevap bekliyoruz.